Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Ben e, kapasitörden desilfatör yaparken montaj için böyle bir kutu kullanıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun içerisine edevatları, yani kapasitörü, ondan sonra diyotu, önüne de şu kısma da şöyle şu tip anahtarlardan arkadaşlar iki adet anahtar koyuyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz iki adet anahtar. Bunlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ortada sıfır, bu tarafa bağlarsanız birinci açılış, ortaya alırsınız sıfır, tekrar bu yana alırsınız ikinci bağlantıyı gerçekleştirir. Şimdi burada ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bakınız. Şu elimdeki kapasitör, görmüş olduğunuz gibi bu kapasitörün bir ucunu malum olduğu gibi bu otuz beş on, bu arada bunu da söyleyeyim, otuz beş on köprü diyot kullanıyorum. Bunu her zaman da söylemem, ilk kez söylüyorum arkadaşlar. Bir arkadaşım sorduğu için söylüyorum. Bunu da arkadaşlar e, bilenler bilir, bilmeyenler için şurada A C yani ana ceryan girişine bunun bir tanesini veriyoruz. Kapasitörün bir tane bir ucunu buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Diğer bir ucunu ne yapıyoruz? Getiriyoruz arkadaşlar. Şuradaki göstermiş olduğum anahtarın kenar ucuna giriyoruz. Yani ya bu tarafa veyahut da bu tarafa giriyoruz arkadaşlar. Ana ceryan kablosundan gelen ucun birini de bunun orta ucuna giriyoruz arkadaş. Arkadaşlar. Yani diğer ucunu da e, malum olduğu gibi ne yapıyoruz? Köprü diyotun çaprazından alıyoruz. Onu da bunun yine orta kısmına bağlantı yapıyoruz. Bunun şemasını da çizeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım.
Kapasitörün bir ucunu da biliyorsunuz direkt zaten ne yapıyoruz? Çıkıştan alıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, iki yüz yirmi volt elektriğin bir ucunu buna giriyoruz ya. Buradan da onun yerine çıkış alıyoruz. Yani şunun orta kısmına bağlıyoruz. Ancak buradaki orta kısma bağlamış olduğumuz faz bölümüne de bir tane ampul, lamba. Ben e, şunlardan kullanabilirim ama bunlar üç bacaklı olduğu için olmuyor. Bunların içerisindeki iki yüz yirmi voltta yanan ampulü, bunda direnç de var. Ampul ve direnç var içinde. Bu ampulü de arkadaşlar şu cam sigortadan geçerek bağlantısını kuruyorum. Şayet çift kapasitör kullanacaksam kapasitörün birini bu yanki bacaklara, ikincisini de bu yanki bacaklara kullanıyorum. Değerlerini de ona göre yazıyorum arkadaşlar. Bunun haricinde görmüş olduğunuz gibi elimde cam sigorta yuvam var. Bunu da arkadaşlar şöyle bakınız, kutusu elimde, on amperlik cam sigorta kullanıyorum. Şu iki amperlik, gerçi de bunu göstermelik olaraktan gösteriyorum size. Bu şekilde bunu da yerine montaj ettikten sonra arkadaşlar fazı buradan girip veya buradan girip buradan çıkış alıp o şekilde e, şu anahtarımın orta kısmına giriş yapıyorum ki arkadaşlar bunu bu şekilde yaptığımız zaman da şu şekilde bak, kenardayken kapasitöre bağlanıyor. Ortadayken tamamen iki yüz yirmi volt prize giriş kablolarını tamamen boşta, boşa bırakıyor arkadaşlar. Bir de ikinci bir anahtarı da arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, az önce kapasitör dedim. Buna elektrik girişlerini yapıyorduk. Kapasitörleri de arkadaşlar yine birininkini buraya, diğerininkini içi kullanırsak tabii ki buraya bağlıyoruz. Maşaları da orta kısımlara getirerek o şekilde bağlantı kuruyoruz. Ne oluyor biliyor musunuz? Sizin elektriğiniz iki yüz yirmide takılı bile olsa burada hangi kapasitörde açıksa ortaya aldığınız zaman maşalardan bağımsız kalıyor. Çarpılma riskiniz ortadan kalkıyor. Bu tarafa da getirseniz burada da ikinci kapasitörü açıyorsunuz. Onu da ortaya aldığınız zaman da e, ne oluyor? Maşalar buradaydı ya.
Ortada boşta kalıyor. Bu tarafta bağlı olduğu zaman yine ortada boşta kalıyor. Onun için de e, çarpılma riskiniz ortadan kalkıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, soğutucu olarak şöyle mini bir fan kullanıyorum. on iki voltluk. Bunun yanı sıra da arkadaşlar tabii ki buna bir tane de elimde olmadığı için onu gösteremiyorum. Adaptör, buna uygun bir de adaptör kullanıyorum. Hepsini de şu kutu içerisine sığdırdıktan sonra arkadaşlar kapağını kapatıyorum. Şu şekilde kapatamadık. Evet, şu şekilde kapağını kapattıktan sonra arkadaşlar bakın şu üst kapağını açtığımızda içinde ne var ne yok. Gerektiğinde buraları tabii şu iç kısımdaki engel olacak bölümleri kesiyorum arkadaşlar. Onun içinde evet arkadaşlar dediğim gibi eğer kapasitör büyük olursa bu, bu iç, iç bölümden kesmek zorunda kalıyoruz tabii ki. Hatta ve hatta şu içerideki e, şu ayaklar hariç şuralarda eğer engel olacak e, parçalar varsa şu dip kısımlarda onları nasıl göstereyim size. Arkadaşlar e, şu şekilde kalemin ucuyla göstereyim. Bakınız şuralarda şöyle görebiliyor musunuz? Şuralarda çentikler var. dört adet. Bu yanda, bu yanda, burada ve şu tarafta. O çentikleri de kesmek zorunda kalıyorum. Kırmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Bu şekilde montajımı yapıyorum. Dediğim gibi kapağımı kapatıp güzel bir görünüm elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Sipariş veren arkadaşlara bu şekilde yapıyorum ama bugüne kadar tek bir kişiye yaptım. Ee, bunu da kimseden sipariş almadım bugüne kadar, tek bir kişinin haricinde. Arkadaşlar şimdi daha anlaşılır olsun diye sizlere bir de şema çizip şemayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet değerli dostlar, şimdi sizlere şemayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz şema tek kapasitör, tek diyot ve çift anahtar, bir fan, bir lamba, bir sigorta. Burada şebeke giriş fişimiz arkadaşlar. Burada da maşa çıkışlarımız. Şimdi buradaki e, şunları belirtmemişim. Onu da belirteyim arkadaşlar.
Evet. Şu e, diyottan gelen eksi ve artı ucumuz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Artı ucumuz, eksi ucumuz. Bunları buraya değil de bu tarafı da takabilirsiniz. Fark etmez. Yani buraya takarsanız düğmenin diğer tarafında, bu yana takarsanız beri tarafında çalışır. Farkı o olur. Yani bunda da aynı. Mesela ana ceryan girişlerini buralara verirseniz, yani birini kapasitörden veriyorsunuz, birini sigorta çıkışından veriyorsunuz arkadaşlar. Anahtarı açtığınız zaman da şuradaki fan da dahil olmak üzere ne oluyor? Lambası, fanı direkt e, sigortadan gelen ve şuradaki vermiş olduğumuz ana ceryandan gelen şebekemizi bağlamış oluyor arkadaşlar. Yalnız burada ufak bir yanlışlık olmuş galiba. E, şu kapasitörün ucu şurada, bu anahtarın ucu burada olması lazımdı. Onu da düzeltebilirsek düzeltelim inşallah. Evet arkadaşlar, mürekkepli kalem olduğu için silemedim. Şu karalanmış olan yerler yanlış olmuş. Onları düzelttim. Bakınız arkadaşlar. Şu ana prizden gelen kablonun ucu buraya, bu kapasitörden gelen kablonun ucu da buraya girmesi gerekiyor.
Saat on altı.
Bir orada yanlışlık yapmışım. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Şemamız da budur. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki bunu bilenlere anlatmıyorum arkadaş. Bilmeyen kardeşlerimiz vardır diye bunları bu şekilde izah etmeye çalıştım aklımın erdiği kadarıyla. E, yanlışım da olursa affola diyorum. İnşallah e, yanlış bir şey yapmamışımdır. Bir yerin haricinde orayı da düzeltmeye çalıştık. Şu kısımdan bahsediyorum. Evet arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun. Küçük ve minik bir ilave yapalım. Şuraya bir tane lamba koyduğumuzdan bahsettik arkadaşlar. Bunu niçin koyuyoruz? Anahtarı açtığımız zaman da cihazımız çalışıyor mu, çalışmıyor mu, açık mı, kapalı mı onu göstermek içindir arkadaşlar. Başka hiçbir fonksiyonu yoktur. Sigortamız da e, olur ki voltaj gayet çok fazla yüksek gelir. E, her ihtimale karşı buradan sigorta atsın. E, zararı yani nasıl söyleyeyim, tehlikeyi önlesin diye buradaki sigortamız atsın diye arkadaşlar. Bu sigortayı da ondan kullandım. Evet. Bu bilgiyi de kısaca ilave ettik. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Herkesin şansı bol olsun. Herkesin işi kendisine kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, ben bir hatamı daha burada buldum. O da şudur yani. Çünkü elimde bu fanı çalıştıracak olan e, adaptör olmadığı için burada sanki fanı direkt ceryana bağlamışım gibi oldu. Arkadaşlar, şurada bir adaptör olduğunu düşünelim. Şunun adaptör faz sayalım. Arkadaşlar, bunun D C girişine eksi artı olarak bu fandan gelen uçları giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Buradaki uçları da iki yüz yirmi volt A C girişinden gelen uçlarımızda ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine şurada birleştiriyoruz. Şu şekilde. Onu oraya, burayı da buraya birleştiriyoruz. E, o şekilde kurulum yapıyoruz arkadaşlar. Yani bağlantı yapıyoruz. Şuralara şöyle bir bağlantı noktalarını gösterelim. E, şurayı çizelim, yine karalayalım arkadaşlar. Şurayı da nereydi orası? Şu kısmı da karalayalım. Çünkü bu fan direkt buraya bağlanırsa fan gümler. Orada bir yanlışlık yapmışım arkadaşlar. Şimdi onu tekrar bir renkli kalemle renklendirelim. Evet arkadaşlar, renkli kalemle renklendirelim dedik. Renkli, renkli, renkli kalemle de çizerken de gösterelim şuradan. Şurası şöyle arkadaşlar. Şuraya ana ceryan, yani adaptörün ana ceryan girişleri oluyor. Değerli dostlar, şuradan da D C olaraktan alacak olduğumuz e, invert, e, pervanenin yani fanın bağlantıları gerçekleşiyor arkadaşlar. Onun da bu şekilde bilgisini verelim. Burada da bir yanlış yapmayalım arkadaşlar. Yanlışlıklar bizim için, doğrular da bizim için. Evet arkadaşlar, bu, bu yanlışımı da doğrultmuş oldum, düzeltmiş oldum. Çünkü bunu e, elimde adaptör olmadığından dolayı unuttum arkadaşlar. Şuraya adaptör diyelim. Adaptör. Evet değerli kardeşlerim. Bundan da bilginiz olsun. Evet arkadaşlarım, şimdi şurayı karalayalım yine. Nereye karalayacağız? Hmm, şu şu şöyle şuraya bağlanıyor. Yanlış olan ne arkadaşım? Bak şurası yanlış. Burası yanlış. Bir de şurası yanlış. Şu kısım yanlış. Tamam mı abi? Yani şurası düzgün olanı. Şurası düzgün olanı. Bir de şuradan gelen D C voltaja fandan gelen, şu da D C voltaja ve artı ve eksidir bunlar. Artıyı artıya, eksiye eksiye bağladığınız zaman da herhangi bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak verdikten sonra videoma son veriyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize sonsuz sevgiler, saygılar, teşekkürler ediyorum. Hoşça ve dostça kalınız.